Merhaba herkese. Eğer YDS Rusça sınavına hazırlanıyorsanız tam da doğru yerdesiniz. Gelin başarıya giden en sağlam yolu, en doğru stratejiyi birlikte masaya yatıralım. Hadi hemen başlıyoruz.
Şimdi size en baştan çok doğrudan bir soru sormak istiyorum. Acaba YDS Rusçasına yanlış yöntemle mi çalışıyorsunuz? Çünkü biliyor musunuz, pek çoğumuz aslında farkında bile olmadan yaygın ama pek de etkili olmayan metotlara saplanıp kalıyoruz.
Peki her şeyden önce en temelden bir başlayalım. Bu YDS Rusçası dediğimiz şey tam olarak nedir?
YDS, yani tam adıyla Yabancı Dil Bilgisi Seviye Tespit Sınavı, öyle sıradan bir sınav değil. Özellikle yüksek lisans hayaliniz varsa, akademik kariyerde yükselmek istiyorsanız ya da belirli kamu pozisyonlarına başvuruyorsanız, bu sınav sizin için gerçekten kritik bir eşik.
Sınavın yapısına baktığımızda en can alıcı nokta ne biliyor musunuz? Konuşma yok, dinleme yok. Sınav tamamen yazılı becerilere, yani gramere, dilin yapısına odaklanmış durumda. Aslında bu, doğru hazırlık stratejisi için bize verilmiş en büyük ipucu. Sınav resmen bize yapıya odaklan diye bağırıyor.
Evet, şimdi gelelim asıl meseleye. Yani öğrencileri başarıdan alıkoyan o en büyük, en yaygın tuzağa.
İşte adayların düştüğü en büyük hata tam olarak bu. İşe doğrudan kelime ezberleyerek başlamak. Bu yöntemle kelimeleri bir bağlam olmadan tek başlarına öğreniyorsunuz. Sonuç ne mi oluyor? O kelimelerle anlamlı cümleler kuramıyorsunuz ve bir süre sonra bu durum büyük bir hüsrana, ciddi bir motivasyon kaybına dönüşüyor.
Zaten başvurduğumuz kaynak da bu konuda çok net. Diyor ki, sadece kelime listeleri ezberlemek size o dilin nasıl kullanılacağını, yani o kelimelerle nasıl anlamlı cümleler kuracağınızı öğretmez. Kısacası bu yaklaşım en başından kusurlu.
Tamam, sorunu anladık. Peki çözümü ne? Şimdi gelin yapılandırılmış ve temel odaklı doğru yaklaşımdan, yani işin doğrusundan bahsedelim.
İşte bütün olayın kilit noktası bu. YDS'de başarının anahtarı, kelime dağarcığınızı genişletmeye çalışmadan önce Rusça dil bilgisinde kaya gibi sağlam bir B1 seviyesi temel oluşturmaktır. Önce temel.
Bu sağlam temeli bir binanın üç ana sütunu gibi düşünebiliriz. Bu üç sistem, YDS'de başarılı olmak için ihtiyacınız olan Rusça yeterliliğinin adeta taşıyıcı kolonları. Gelin şimdi her birine biraz daha yakından bakalım.
İlk sütunumuz ismin halleri sistemi. Sakın bunu sadece çekim eklerini ezberlemek olarak düşünmeyin. Çok daha fazlası. Bütün edatları ve onların hangi hallerle kullanıldığını, isimlerin fiillerle nasıl bir uyum içinde çalıştığını ve dildeki kalıp ifadeleri gerçekten özümsemek anlamına geliyor.
İkinci sütunumuz fiil sistemi. Bu da tabii ki sadece fiil çekimlerinden ibaret değil. Sıfat fiil, zarf fiil gibi fiilden türeyen yapıları ve en önemlisi Rusçanın adeta bel kemiği olan fiil vidi, yani görünüş ve çatı gibi karmaşık konuları içeriyor. Bu konulara hakim olmadan ileri düzey metinleri anlamak neredeyse imkansız. Ve geldik üçüncü sütunumuza, cümle yapısı. İşte bu sistem, YDS'de karşınıza çıkacak o uzun, karmaşık akademik cümleleri hem anlamanızı hem de kurmanızı sağlayan iskeletin ta kendisi.
Peki, bütün bunları anlattık. Pratikte ne anlama geliyor? İşte size başarının formülü, yani doğru sıralama.
İşte YDS başarısına giden işe yaradığı kanıtlanmış yol bu kadar net. Önce temel, yani gramer ve dilin yapısı. Sonra bu kaya gibi sağlam temelin üzerine kelimeleri bir bir inşa etmek. Sıralama bu kadar basit ve aynı zamanda bu kadar kritik.
Bu yöntem neden mi işe yarıyor? Çünkü sadece daha yüksek puan almanızı sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda öğrenme sürecinizi çok daha anlamlı ve motive edici hale getiriyor. Niye? Çünkü artık dilin sadece ne dediğini değil, nasıl çalıştığını, yani mantığını anlamaya başlıyorsunuz.
Şunu asla unutmayın. Amaç sadece kelime tuğlalarını anlamsızca biriktirmek değil. Amaç sağlam bir dil bilgisi temeli inşa etmek. Çünkü o temel bir kere sağlamsa üzerine hayal ettiğiniz her şeyi inşa edebilirsiniz.
Ve şimdi son soru size. Bugüne kadarki çalışma alışkanlıklarınızı bir kenara bırakıp size gerçek başarıyı getirecek bu doğru yöntemi denemeye hazır mısınız?